Arkadaşlar herkese selam. Yine bir kutu açılışında beraberiz. Kutumuz burada. Şimdi başlangıç olarak şunu göstereyim. Elimdeki Scorpion Exo 1400 Air 2 Carbon modelini yaklaşık 7 aydır kullanıyorum. Kanalda incelemesini çekmiştim zaten, çok ayrıntılı. Oldukça da beğenildi ve bayağı bir kişinin sanırım almasına vesile oldum bu kaskı. Umarım herkes mutlu mesut kullanıyordur güzel bir şekilde. Ben çok memnunum kaskımdan. Bu arada onu söyleyeyim. Sadece son offroad parkurlarımdan birisinde selenin üstüne koyduğumda kaskımı düşürdüm arkadaşlar. Toprağın üstüne ve Allah'tan vizörün üstüne düştü. Yoksa bakın burada işte kameram var, yanında intercom var. Onlarda en ufak çizik olmadı. Vizörün üstüne düştüğünde bakın burada arkadaşlar derin çizikler oluştu. Tam ön tarafta. Bu çizikler haricinde ben işte bütün turlarımın öncesinde hani vizörde bir sinek, bir leke var mı diye böyle hafif nemli bir bezle şöyle bastırmadan siliyorum bunu, temizliyorum. Bu silmeler sonucu bir kılcal çizik oluşmadı arkadaşlar. Vizör gayet kaliteli. Yani 7 ayda aşağı yukarı 5000-5500 kilometre yol yapmışımdır ben bu kaskla. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ben size onu söyleyeyim. Şimdi ben ne aldım onu söyleyeceğim size. Bakın vizörüm çizildi ya benim. Kutudan bir adet füme vizörümüz geliyordu. Biliyorsunuz bunu az sonra göstereceğim zaten karşılaştırmasını ama ben füme vizörü çok kullanamıyorum. Yani akşamları özellikle hani görüntüyü bir miktar kısıyor bu. Bu arada siyah vizör değil, füme. Yani hafiften smoke dediğimiz çok hafif koyuluk veren bir vizör. Renk tonunda arkasına kamerayı koyup ne kadar koyulaştığını gösteririm ben size. Onun incelemesini az sonra yaparız. Bakın şöyle bir pat patla kutuyu yanıma çekeyim. Motomax'tan aldığım vizörü göndermişler. Şöyle bir faturamız var. Koyduk kenara. Vizörün kendisinden önce şöyle bir arkadaşlar Motomax etiketi. Vizörün kendisini şöyle koyuyoruz. Kutunun dibinde de bir adet Haribo'muz var. Hediye etmişler sağ olsun. Bunu az sonra yeriz. Kahvemi yaptım çünkü her zamanki gibi. Ürün incelemelerinde kahve olmazsa olmaz. Vizörümüz bu. Normalde hani bizim orijinal kutumuzdan bu böyle kılıfıyla geliyor diye yedek füme vizörümüz. Bunda böyle bir poşete pat pata sarılmış satılıyor. Yedek vizör sonuçta hani. Şimdi çok önemli bir şey arkadaşlar. Bakın etiketin üstünde Scorpion Exo yazıyor. Tamam. Ama işte burada seri numarası, kodu yazıyor. Mesela işte Made in China. Çin'de üretilmiş ama Vietnam'da paketlenmiş yazıyor. O da nasıl bir olaysa yani oradan oraya aktarmışlar. Önemli olan kısım bu üretim yeri değil. Önemli olan kısım arkadaşlar kodu. Ben altyazıya yazacağım bunu. Bakın Max Vision HD vizör bu. Yani çizilmeyi engelleyen, cam gibi gösteren vizör diye söylüyor Scorpion bunu. Harbiden de yani 7 ayda benim bezle silmelerim sonucu bir çizik oluşmadı, kılcal çizik. Düşürdüğümde çizildi arkadaşlar. KDF 16-1 modeli. Bu vizörün kodu KDF 16-1. Bir de bunun Motomax ve işte minimum yabancı sitelerde satılan KDF 16 modeli var arkadaşlar. -1 olmayan modeli. -1 olmayan modeli bu kaska uyumlu değil. Aklınızda olsun. -1 olan modeli bu kaska uyumlu. Hemen güncel fiyatını söyleyeyim ben size. Videonun sonuna saklamayalım. Bu vizör arkadaşlar 1600 lira civarında bir kredi kartı tek çekim var. 1650 lira mıydı, 70 lira mıydı, neydi? Yani Bana kalırsa hani bir vizörün ederi 1000 lira civarıdır. Daha fazla etmez ama rakip kasklarla karşılaştırdığımızda mesela işte AGV K1'ler falan yanlış hatırlamıyorsam, yani yanlış hatırlıyorsam siz düzeltin yorumlarda, işte 2000 liralarda, K6'larınki 4000 5000 liralarda falan. Şeffaf vizörlerinden bahsediyorum ben size. Yani başka markalarınki işte 3000, 4000 böyle saçma sapan fiyatlara vizör satılıyor arkadaşlar. Yani şu alt tarafı bir plastik malzeme yani. Bunun ederi normalde 1000-1500 lira olsun. Hadi Scorpion bu yüzden 1600 liralarda seyrettiği için, yani bu kask için bence normal fiyat diyebiliriz. Şimdi ben size şunu göstereceğim. KDF 16-1 bizim vizörümüz diye. KDF 16-1 ile hemen buraya fotoğrafını koyuyorum ben şu anda. KDF 16-1'siz modeli arasında şuradaki mekanizmada arkadaşlar farkımız var. Bakın şuradaki şu dikdörtgen nokta fotoğrafta göreceksiniz zaten farklı. Bu yüzden bu kaska sahipseniz KDF 16-1 modelini alacaksınız. Şimdi gelin beraber açalım bunu. Hem bu videoda vizör değiştirmeyi göstereyim, hem kaskın üzerindeki donanımlarımı göstereyim. Hem bakın burada mic mini setim var. Onu göstereceğim arkadaşlar. İşte GoPro'yu neyle taktım? Bir daha üstünden bir geçelim. Çünkü yorumlar geliyor sık sık. Hani nereye taktın, ne yaptın gibisinden. Onlara bir bakalım. Şeffaf vizörümüz burada. Herhangi bir kozmetik hatası var mı bakayım. Bir çapak, bir kırık, bir çatlak. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bakın üstündeki zaten kilitleme mandalıyla beraber geliyor. Aynısı. Bu arada kozmetik olarak mesela bu bizim kilitleme mandalı aşırı yağmurlar sonucu, bakın şöyle çevireyim size. Bir miktar şu gümüş bölgesinde boya atmış. Siyaha dönmüş. Yani çok sorun değil ama sorunsuz çalışıyor. Bu şu anda şu gümüş gri bölgesi kaplama plastik orijinal renginde duruyor. Şimdi gelin şu vizörü çizmeden <laughs> kenara koyayım, 1600 liramız bir daha çöpe gitmesin. Şu vizörümüzü çıkaralım. Ne yapıyoruz çıkarmak için? Şöyle havaya kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra bakın burada bir adet mandal var. Umarım güzelce çıkıyordur. Şu mandalı arkadaşlar yukarı itiyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Şimdi yansıma yapmıyordur umarım. Şurada bir şey göstereceğim ben size. Yukarı ittirip şu baş parmağımla tuttuğumda bakın yukarı ittirdiğimizde şuradaki damaklar boşa çıkıyor. Bu damaklar boşa çıktığında da şu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Tık diyor yukarı çıkıyor. Bakın bu çıktı ya. Şimdi öbür tarafa geliyoruz. Şimdi bu damağı yukarıya kaldırıyorum. Bu damak yukarı kalktığında da bakın bu geldi. Bu kadar basit. Bunu bu şekilde çıkarıp yani şu ayrıntılı temizliklerini yapabilirsiniz. Vizörün mesela hani içini falan silemediyseniz uzun zamandır şu şekilde içini falan güzelce silip temizleyip işte musluğun altında güzelce sabun suyla yıkayabilirsiniz. Hızlıca videoyu çok uzatmayayım. Füme vizörü de bir göstereyim size. Arasındaki renk ton farklılıkları nasılmış bir görün. Kılıf bu arada süperdi. İnceleme videosunda göstermiştim. Kaskı şöyle koydum. Bakın füme vizörün üzerinde şu anda bir adet etiket var. O etiketi sökmüyorum. Yani çok etkileyen bir durum değil. Yani şu karşımızda da simsiyah bir renk var. Bakın füme, şeffaf, siyah renk. İkisinin arasında griye çalan, hani smoke dediğimiz hafif karanlık bir efekti var. Şimdi bunun arkasından bakın arkadaşlar ben size şu testi yapıyorum şu anda. Şeffaf, tam kameranın önünde görüntü. Şöyle göstereyim. Bakın şeffaf. Şimdi bunun arkasına griyi koyuyoruz.
Bakın. Gri, şeffaf. Gri. Biraz yansıma yapıyor. O konuda kusura bakmayın. Şu anda elimden gelen test bu. Şeffaf. Yani kapkaranlık bir ortama yol açmıyor. Onu bariz bir şekilde söyleyebilirim ben size. Yani bunu hani gözleri güzel gören, <laughs> gözlük takmayan, işte lens kullanmayan, cam gibi görürüm ben diyen birisi gündüz ikindi saatlerinde süper bir şekilde kullanır. Yanında bakın, ben akşam kullanmayı tavsiye etmiyorum. Neden kullanmayı tavsiye etmiyorum? Bakın, for daytime use only diyor zaten. Hani gündüz vakti kullanın diyor bunu. İşte güneş gözünüzü çok hassassa gözünüzü almasın diye. Bizim ekstradan bir adet güneş vizörümüz de vardı. Ama bu da işte ekstradan. Bunun ikisini kullandığınızda kapkaranlık bir görüntüyle yola çıkabiliyorsunuz gözünüzü almaya. Ama ben onu akşam kullanmayı tavsiye etmiyorum. Eğer ekstra vizör alacak durumunuz yoksa işte 1600 lira vermeyeyim ben, elimdeki o griyi de bir kullanayım veya çok şık abi griyi ben takayım diyorsanız, yani hemen griyi de bakın, kesin yorum gelecektir nasıl oldu diye. Takmadan göstereceğim şöyle size. Görüntümüz bu şekilde gri. İçerisi görünmüyor bu arada. Gözlerimiz falan görünmüyor. Onu söyleyebilirim size. Bakın şeffaf da bu şekilde. Her yer görünüyor. Gözümüz de görünüyor. Şu vizörümüzü bir takalım. Ne yapıyorduk? Havadaydı değil mi? Şimdi havaya alıyoruz arkadaşlar bunu. Bakın zaten tırnakları var burada. Görünüyor. Umarım parlamıyordur görüntüde. Şöyle şu mandalımızı havaya kaldırıyoruz ve şunu bakın arkadaşlar, burası oturdu. Şimdi çeviriyorum. Bu tarafı takıyorum. Şöyle mandalı açtığımızda şurada iki adet pim var. Üstte hani büyük damak var. Bakın şu pimin şuraya araya girmesine dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, biraz bastırıyorsunuz ki girsin diye. Bakın buradaki pim girdi. Şu yukarıdaki pim de girdi. Bu da girdi. Şu anda damağı bırakıyorum. Şu anda vizörümüz sorunsuz bir şekilde açılıp kapanıyor. Kilitlemesi de sorunsuz. Hemen bakalım şuralarda saçma bir olayımız var mı? Yok. Hemen açıyorum. Mekanizmamız çalışıyor mu? Bakın şurada mekanizmayı görüyorsunuz. Sorunsuz. Şurada tırnaklar var arkadaşlar. Kademeli açılıp kapanmasını sağlayan. Bunlar da sorunsuz. Kademe de sorunsuz çalışıyor. Şimdi kaskımızı şöyle koyduk. Artık vizörümüz yeni. Hemen vizörümüzü şöyle hafiften bir nemli bezle bir tur üstünden geçiyoruz. Vizör işini hallettik. En büyük sorulardan birisi, abi kaskı bir etraflıca gösterir misin? Mikrofonu nereye takıyorsun? İşte mic mini kullanıyorum bildiğiniz gibi son videolarda. Kamerayı nereye takıyorsun? Osmo 5 Pro. Intercom işte nasıl montajladın? Onu zaten çok ayrıntılı videosunu çektim. Sadece üstünkörü gösteriyorum. Intercom'un burada arkadaşlar. Sena Spider ST1 modeli. Intercom'u koyduk kenara. Bayağı bir ayrıntılı videosu var. Yani kameranın da ayrıntılı videosu var. Ama kutu açılışı, videolar falan nasıl taktığımı göstereyim ben size. Kameramız bu şekilde. Alttan göstereyim.
Yandan gösteriyorum. Şu aparatı Temu'dan almıştım ben. Kısa bir short videosu çekmiştim, 1-2 dakikalık. Yine şöyle göstereceğim size. Aynısı KN Master gibi bizim yerli firmalarda da var. Zaten Çin'den getirip satıyorlar biliyorsunuz. Şu şekilde 2 adet mandalla ben bir adet şöyle küçük bir ara aparatla açı verdirdim ki hani tam karşıyı ve karşıdaki dağları da çekebilsin diye. Çünkü kaskı hiçbir zaman böyle takmıyorsunuz arkadaşlar. Şurada göstereyim. Şöyle takıyorsunuz. Yani hafiften öne doğru eğiliyor bu kaskların hepsi. Bu yüzden bu kameranın hani dimdik ileriye bakması lazım. Gidonu, göstergeyi falan da çekmesi lazım. Şu aradaki aparat olmadan sadece bu aparatla bu kaskta açı çok aşağıda kalıyor. İşte motorun deposunu falan çekiyorsunuz ama karşıdaki yolun ufuk çizgisinde görüntü kesiliyor. Karşıdaki dağlar falan çıkmıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi kameramız da bu şekilde. Kameranın dışında bakın burada Mic Mini'lerden birisi var. Hemen onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben birçok ses kaydı tekniği denedim. Mesela bir tanesi böyleydi bakın. Bu şekilde. Direkt çenemin altında boynuma sürtecek bir şekilde dead cat bir ses kaydı aldım. Videonun bir tanesi sadece böyleydi mesela. O videoda da sorulara cevapladım ben bunları şu anda nerede gibisinden. Ama normalde bütün videolarımda umarım görünüyordur. Bakın şurada bir adet neodim mıknatıs var. Bunun mıknatısı zaten. Onun üstüne geliyorum. Şu şekilde dead cat aşağıya bakacak şekilde bir ses kaydı alıyorum. Son videolarda da şunu fark ediyorsunuzdur. Hep bir patlama var arkadaşlar. Çünkü bu Mic Mini'nin işte aşırı derecede hassas bir mikrofon olmasından kaynaklanıyor. Elimden geldiğince o patlamaları engellemeye çalışıyorum ama hani bir auto gain ayarı DJI'dan beklediğimiz bir ekstra güçlü bir clipping ayarı gelmediği sürece bu patlamalar devam edecek gibi görünüyor. Yani distorsiyondan bahsediyorum. Çünkü bu Mic Mini'lerin içerisindeki mikrofon kapsülü arkadaşlar 120 desibele kadar destekli. Siz zaten hani bu kaskın içerisinde şöyle bir miktar bağırarak konuştuğunuzda bile 120 desibeli çok rahat geçiyorsunuz. O da işte distorsiyona, patlamaya yol açıyor. Ben onun videosunu çok çektim zaten, kısa keseyim. Şimdi bir montajımız bu şekildeydi değil mi? Bir montajımız arkadaşlar şöyle yana çevirebilirsiniz. Direkt ağzınızın dudağınızın altına bakar. Bir tanesi böyle işte yukarıya bakacak şekilde koyabilirsiniz. Sola koyabilirsiniz, sağa koyabilirsiniz. Yani ben öyle farklı çekim teknikleri denedim ki. Bakın şuralara falan koydum mesela. Hani burnumun önüne. Görüntüyü bozmayacak şekilde. Mesela patlama azaldı ama işte vizör açıkken rüzgar sesi daha çok geldiği için daha çok patlamaya yol açtı falan gibi. En temiz sesi, konuşma sesinde patlama olmayan sesi bu şekilde aldım ben. Bunun dışında bunun da bir dezavantajı şöyle çeneniz büktüğü için boynunuz. Bakın kaskın önünden gelen rüzgar tamamen bunu patlatıyor arkadaşlar. Yani 100 km hızlara çıktığınızda bu sefer rüzgarın bir patlaması oluşuyor. Konuşma patlaması değil, rüzgar patlaması. Yani bunu engellemek için bu sefer içeriye doğru kıvırmanız lazım. Şöyle yine hani dudağınıza yaklaşıyor falan, böyle sıkıntıları var. Atıyorum bakın şu emergency taraflarına taktım. Yani birçok videosunu çektim zaten. Gösterdim ben size.
Şu bağcıkların içerisine gizledim. Şuralara, yani aşırı hassas bir mikrofon olması sonucunda hani bu distorsiyonu bir yere kadar engelleyebiliyorsunuz. Ha ben yine olsa yine alırım arkadaşlar bu 7000 liralık seti. Yani 7 küsür bin lira herhalde halen şu anda. Gördüğünüz gibi yani muazzam bir set. İki tane zaten mikrofon var üstünde, adaptörü var falan filan. İncelemesini çektim zaten. Bunun ayrıntılı konuşmayayım. Yani gayet güzel. Vlog çekmek için, moto vlog işte karşılıklı böyle bir röportaj falan çekmek için iki kişinin konuştuğu 10 numara bir mikrofon seti. Yine olsa yine alırım. Şimdi bir olay daha göstereceğim ben size. Bakın bunu böyle geldik. Bu benim konuşmalarımı kaydediyor. Son videolarda şunu fark etmişsinizdir. Ben intercom konuşmalarını da videonun içerisine gömmeye başladım. Bunu nasıl yapıyorum? İkinci mikrofonumuzu aldık. Bakın arkadaşlar biraz karanlık ama göstereceğim size. Umarım görünüyordur. Şurada hoparlörümüz var bizim. O intercom hoparlörünün yanına alt çene kısmını hafiften kaldırıyorum bakın parmağımla ve mikrofonu oraya gömüyorum, saklıyorum. Bakın arkadaşlar şurada mikrofonun tüyü görünüyor, görüyor musunuz? Hoparlörümüz var. Birbirini görüyorlar zaten. Umarım videoda görünüyordur. Yani parmağımla gösterdiğim yerde. Bu benim başımı ağrıtmıyor kesinlikle. Orada bir yuva gibi bir şey var çünkü Scorpion Exo'larda. Orayı gizleyebiliyorum. Ben orayı güzelce bir maket bıçağıyla birazcık daha genişleteceğim. Ondan sonra bu mikrofon orada kalıcı olarak kalacak. 10-11 saate yakın pil ömrünün sunması bu konularda avantajlı oluyor. Yani diyeceksiniz ki abi tamam bunu buradan alabiliyorsun da bunu oradan nasıl alacaksın? Bakın elimle çıkardım aldım. Sonra şarja taktım. Mesela uzun bir yola çıkıyorsunuz. Şarja takarsınız. 10 dakika 15 dakika zaten şarj olsa atıyorum size 1-2 saatlik daha ses çekimi verir. Intercom seslerini de bu şekilde kaydediyorum arkadaşlar. Intercom'u kendimi rahatsız etmeyecek şekilde 100-120 ile seyahat ederken açıyorum. Arkadaşlarım duyacak şekilde. Ondan sonra hemen göstereyim. Bakın o ayrıntılar da önemli. Bu çeneme koyduğum mikrofonu -12 gain'e çekiyorum. Osmo 5'in ayarlarından. Ama bunun ayarlarını arkadaşlar 0 gain'e çekiyorum veya işte -3 gain'e çekiyorum veya -6 gain'e çekiyorum ki bu intercom hani benim başımı şişirmeyecek miktarda böyle hani ortalama seviyelerde ses versin. Bu mikrofonda buradaki mikrofonla aynı şekilde aynı desibelde bir ses kaydetsin. Bu -12'de, bu -6'da, -3'te veya 0'da duruma göre ben intercomu ne kadar çok sesini açtıysam. Ama genellikle -3'te falan kayıt yapıyorum. Bundan sonraki bütün tur videolarımızda, grupça çıktığımız videolarda bu intercomun sesini bu şekilde ben kaydetmeye devam edeceğim. Bütün arkadaşların muhabbetlerini duyacaksınız. Zaten bu videodan sonra bir yine grup videosu koyarım ben çektiğim. Gayet iyi, sorunsuz. Bu şekilde bir kayıt alıyorum ben. Yani başka nerelere bağlayabilirsiniz? İşte atıyorum 100 kilometre hızlara kadar hani yakanıza bağlayabilirsiniz. Tişörtünüzün üstüne bağlayabilirsiniz. Montunuzun işte üst fermuarını oralara bağlayabilirsiniz bunu. Yani kaskınızla bir bağlantısı olmadan. Ama 100 kilometre hızların üzerinde her türlü arkadaşlar bu mikrofon bir miktar distorsiyona giriyor. Bir miktar patlamaya yol açıyor. Özellikle çok rüzgarlı havalarda. Yani buna şu anda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ne yaparsınız? Yani kafanızın üstüne falan koyarsınız mikrofonu. Evet, konuşma sesiniz çok boğuk gelir. Derinden gelir, böyle bir mahzende konuşuyormuşsunuz gibi.
Ama hiç rüzgar almadığı için şurada tepede, orada da başınızı ağrıtmayacak bir bölgeye sokarsanız hem konuşma sesiniz bir miktar gelir hem de garip bir ses alırsınız. Yani onu da artık kendiniz denersiniz. Yani sonuç olarak arkadaşlar ben bu mikrofondan hani %80 %90 oranında memnunum. Ufak bir distorsiyonu var maalesef. Ona dediğim gibi şu anda yapılacak bir şey yok. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Yani bakın işte vizörlerimizi gösterdik. Smoke vizörümüzü, vizör değiştirmeyi gösterdim. Şeffaf vizörün işte çiziklerini gösterdim. Uyarımı da yapayım. Arkadaşlar kesinlikle motosiklet selesinin koltuğunun üstüne kask koymuyoruz. O kask bugün düşmezse 3 gün sonra, 3 gün düşmezse 3 ay sonra mutlaka düşecek. Aynanın üstüne taktığımız kask birazcık daha güvenli diyebiliriz. Özellikle şu kelepçesine bağlıyorsak. Ama orası da tehlikeli. Yani birisi dayanıyor, gidonu falan oynatıyor. Yani aman diyorum, kaskınıza dikkat edin. Bakın bir tane plastik vizör olmuş. En ucuzlarından birisi 1500-1600 lira. Yani AGV falan kullanıyorsanız ya da işte başka kasklar 3000, 4000, 5000 liraya yaklaşan bir vizör fiyatlarımız var. Vizörlerinizi çizmeyin. Önleminizi alın. Bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz diyelim. Herkes kendine iyi baksın.